Biraz bu yerel seçim gündeminden çıkalım e, isterseniz. Bir e, biraz böyle sizi bir entelektüel bir tartışmanın içine sokalım.
Yorum beni başka konular.
Aslında bir şey, bir e, Alev Alatlı vefat etti.
Ha, evet.
Ha evet.
E, evet.
Allah rahmet eylesin, evet.
Önemli bir e, yazardı, entelektüeldi.
Öyle.
E, çok böyle her zaman tartışmalarının da içinde oldu seksenlerden itibaren kitaplarıyla, pozisyonlarıyla, röportajlarıyla. E, işte son olarak işte AK Parti Cumhurbaşkanı da yakın bir şeydeydi. Hatta Cumhurbaşkanı'nın ablaların ablası diye
Bir anda o entelektüel isim ablaların ablası.
işte e, olarak şey yaptı e, veda ederken. İlginç bir figür. Yani siz de tanıklık da ettiniz onun e, pek çok aşamasına.
Tanırdım da tabii.
Evet, çok renkli bir insandı.
Yani hakikaten Allah rahmet eylesin, bir kayıp Türkiye için. Ee, aynı fikirde değildik. Ee, aynı hassasiyetlerde hiç değildik. Ee, benden de son dönemlerde, son dönemler derken son on beş yıl diyelim en azından çok e, muhabbetle bahsettiğini ve beni çok sevgiyle e, düşündüğünü sanmıyorum. Hatta tam tersine hedef aldığı e, bir düşünce tarzının e, simgelerinden biriydim.
Evet, kitaplarında zaten bunları hep yapıyordu değil mi?
Yani evet, buralı olmayan ona göre.
Hep böyle. Evet. O yerlilik, millilik meselesinde çok şey yani son aslında ilk öyle öyle başlamış mıydı?
Hep öyleydi.
Öyle miydi ilk başlarda da? İlk başta böyle daha sol Kemalist çevreleri eleştirilerle başlamıştı.
Valla
Sonra bu yerlilik, millilik şeyini tabii alıp götürdü.
Yıldıray tabii şey konjonktür değişiyor. Hassasiyetler değişiyor. Son dönemdeki yerlilik, millilik vurgusunun gücü e, ve kurucu gücü, iktidardaki varlığı başka bir şey. E, ilk ortaya çıktığı zamanlar e, daha farklı bir mücadele vardı. Daha farklı ittifaklar vardı. Yani daha e, bir yumuşak liberallerle, yumuşak derken tırnak içinde çok sert olmayan, burayla uyum sağlayan liberallerle biraz daha işte e, Alev Hanım'ın düşüncesindeki insanlar aynı masalar etrafında toplanabiliyorlar. E, fikir serdedebiliyorlardı. Hatta ben e, hatırlarım, benim ben Yeni Yüzyıl'da yazmaya başlamıştım. Benim kendisiyle tanışmam bana yolladığı bir faksla oldu. O zamanlar hmm. faks vardı. Maalesef fakslar sonra siliniyor. <laughs> Onun için o baktım bulabilir miyim diye vefat haberini alınca hayır. E, bulamadım herhalde, atmışım, silinmiş. E, çok böyle bir şeyle, sevgiyle ve muhabbetle çektiği e, bir fakstı. Yani o zaman itibariyle e, onun fikirleri bugünkü fikirleriydi. Yani milli, yerli hassasiyetin, buralı medeniyetin önemi ve Batı karşısında, hatta Batı tehdidi karşısında duruş filan.
E, ben de herhalde bunun biraz tersini temsil ediyordum ama herhalde çok görünmüyordu. Aynı zamanda şeye sahip çıktığım için kendi toplumumun kültürel hassasiyetlerini önemsediğim ve onların üstünden yola çıkmak gerektiğini söylediğim için daha benim özgürlükçü düşüncelerim, daha batıya yontulabilecek düşüncelerim çok görünür değildi. Belki o dönemlerde bir araya gelmek daha kolaydı. Belki o dönemlerde kalemine Alev Alat'ın daha bizler değil de daha sert Kemalist kesimler geliyordu.
Hı hı.
Fakat yine çok iyi hatırlıyorum, bir yazı çıktı Yaşar Kemal'le ilgili yurt dışında bir Amerikan gazetesinde. Ben de destek veren bir yazı yazmıştım ve yine bir faks almıştım Alev Hanım'dan. Bu sefer çok beni telin eden, Ali Beyciğim çok üzgünüm, böyle bir şey falan nasıl düşünürsünüz, nasıl olabilir bunlar, buralı olmayan, bunlar işte özgürlüğü temsil etmeyen, milliliğin, Türklüğün karşısında insanlardır tarzı. Şimdi tabii ben söylüyorum bu lafları ama kelimeler onlar mı hatırlamıyorum. Bir şey almıştım. Ondan sonra da çok kesişmemiz olmadı. Belki bir iki defa. Ama kendisini hep takip ettim. Yani mesela bir dönem bu Ermeni bin dokuz yüz on beş tartışmaları konusuna çok angaje oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ee, mesela Mahçupyan'ın e, söylediklerini, Hrant'ın söylediklerini çürütmek için televizyon programları e, yaptılar.
Hrant Dink'e vefat
Yani sadece bir yeni bir şeyin kuruculuğu, yeni bir duygunun kuruculuğu değil, bir bu duygunun bir uyanış olduğu. Yani Tayyip Erdoğan'la birlikte milli bir milli bir uyanışın yaşandığı, milli bir e, medeniyetin yeniden kurulduğu fikrini işlerken aynı zamanda bunun hasımlarına karşı ya da bunun dışındakilere karşı da çok sert olabilen bir yazardı. Ama şunu söylemek isterim. Çok zeki bir kadından bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani çok azdır zekası bu kadar işlek olan. Bazen iyi, bazen maraz fikirler üretir işlek zekalar. Ee,
Son dönemde şeyi çevirmişti. Batı'yı değiştiren metinler diye büyük bir Batı külliyatını kendisi çevirmişti.
evet.
Yani bu bayağı bir
Şey, çok entelektüel, çok okuyan bir kadındı. Bildiğim kadar Süleyman Seyfi ile bir mitoloji programı hazırlığı içindelermiş. Yani bir eli de o bilgilere uzanıyordu. Mitolojide de yine Süleyman Seyfi'nin söylediğinden hareketle bu Filistin meselesinde, Gazze meselesinde ki vahşetin köklerini işte kutsal metinlerinde aramak gibi böyle işte bunlar tabii sorunlu yanlarıydı şeyin, Alev Hanım'ın, ama dediğim gibi Türkiye'nin entelektüel dünyasının renklerinden biriydi.
Hı.
Zekasıyla, bakışlarıyla. Bir de şöyle bir şey var tabii. Milletler E, kendilerini savunan aydınlarını unutmazlar. E, yani millete sahip çıkan diyelim, öyle tabir ederler. E, bunlardan biriydi. E, milliyetçi bir yazar, böyle anılacaktır. E, Türklüğü koruyan, savunan, e, e, onun karşısında yer alan, zihniyete yönelik e, savaşçı duran bir bakış açısına sahip bir kadın. Tekrar Allah rahmet eylesin diyorum. Ben dediğim gibi fikirlerine hiç katılmazdım. E, hepimiz ülkemizi severiz. Ben de kendi kültürümü e, her zaman çok savundum. Yaptığım sosyoloji, yaptığım bilim, o kültürün ihya edilmesi için bir bakış açısı e, üretiyordu bence, içeriyordu. Ama hiçbir zaman Alev Hanım gibi ideolojik bir savunuya girmedim. O, o bu konuda çok kuvvetliydi. Ee, böyle. Babasıyla da muhabbetim vardı çok.
Öyle mi? Hı hı. Babası
Ertuğrul Bey.
Babası çok tartışma, ilginç figür.
ilginç bir figür aslında değil mi? Yani yirmi yedi Mayıs
Babası yirmi yedi Mayıs, evet, e, Milli Birlikçilerinden. E, çok büyük bir kitabı vardır, böyle kalın. Birazcık içinde her şeyin olduğu bir kitap. Ben o zaman işte ordu üstüne tez yazmış biri olarak gazetede çok sık asker meselelerini yazardım. Ertuğrul Bey de beni çok vefat etmeden önce sık arardı. Uzun uzun konuşurduk.
hmm.
Evet, o da çok işlek zekalı bir adam. Yani böyle çocuklar, Işıl Hanım da vefat eden kardeşi de çok entelektüel tarafı olan bir kadındı. Kitapları vardır. Hatta bir ara zannederim Etyen Mahçupyan ve şair, meşhur şair, Adalı şair, e, unuttum. Üçü birlikte bir e, televizyon programı yaptı.
Atol.
Ataol.
Atol mu?
Ataol Behramoğlu. Üçü birlikte bir program yapmışlar. Yani e, şey bir aile olduğu belli. Entelektüel olarak velut bir aile olduğu belli.
Bu şey e, babasıyla alakalı tabii Alev Hanım'ın vefatından sonra şey gündeme geldi. Babasının bu yirmi yedi Mayıs işte hani o süreçte üniversite işte hani gençleri kıyma makinalarından geçiriliyor filan bu tür bir haberi yaydı.
Hmm.
Ee, ama daha sonra Alparslan Türkeş'in görevden aldığı, aldım açıklaması, onun Alparslan Türkeş'e mektup yazdı.
Evet. Onu Alparslan, evet.
Benim böyle bir şey.
Basın sözcüsüydü onun babası.
Hı hı.
Melbaken'in o zaman basın sözcüsü.
Evet.
Propagandadan sorumlu. O yüzden ondan bilindi.
Bunları söylemiş diyorsun.
Sonra Alparslan Türkeş o yaptı deyince o da mektup yazdı
Evet. Demiyor.
Evet.
Ya evet.
Alparslan Türkeş'e. Sen yalan söylüyorsun diye.
Yani, evet, yani biliyorum hadiseyi de doğruluğunu, yanlışlığını bilmem
Evet.
Ama yirmi yedi Mayıs savunuyordu yani, değil mi?
mümkün değil.
Yani
Evet. Tabii tabii.
Tabii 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 canım.
çok uzun son zamana kadar hep savunan biriydi.
Tabii yani e, tabii.
Ama on iki Eylül'e galiba eleştirel bakan da bir taraf vardı.
Bakan biriydi.
Evet.
Tabii son dönemde de
İlginç bir figürdü.
Hı hı.
tabii eleştirel bakıyordu ordunun iş, işlevlerine, pozisyonlarına.
Evet.
Evet.
Evet, yani
Türkiye'nin eski güzel tartışmalı zamanları.
tartışmalı zamanları, evet tabii, yani bir, bir dönem şeyi açısından ilginç tabii Alev Hanım, şimdi bütün bu anlattıklarımı düşününce yani işte bazı daha dindar, daha milliyetçi, daha buralı hassasiyetini taşıyan insanlarla daha çoğunluğu akademisyen olan, daha liberal mi diyelim, öyle deniyor artık Türkiye'de, daha evet, yani daha daha batı değerlerini, evrensel değerleri, batıda demeyeyim de daha evrensel değerleri merkez alan, daha özgürlükçü bakan e, insanların bir blok oluşturduğu ve kendi içlerinde tartıştıkları bir dönem vardı.
<laughs> Her şey liberal deniyor artık. Kötü.
Birbirlerini besledikleri bir dönem vardı. E, o dönemde Alev Hanım çok bizler için de çok değerli biriydi ama daha sonra karşı karşıya gelindi. Çünkü bir başka türlü çatışma dönemi bu görüşler arasında başladı. Evet.